Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar efsane lokasıyım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar biliyorsunuz mu? Bugün bir tane küçük çocuk arkadaşlar şu anda bir tane binada esir kalmış, onu kurtaracağız arkadaşlar. Şu anda bizim tarafından kurtarılmayı bekliyor. Ben de gideceğim arkadaşlar, Deadpool olarak kurtaracağım tabii ki de. Şöyle ağzını bunu kırarım arkadaşlar. Kötü adamlar kaçırmış. Aha arkadaşlar vallahi gördüm. Çocuğu göremedim. Bir dakika, çocuğu göremedim. Çocuk nerede? Evet arkadaşlar, şu küçük çocuğu kurtarmamı istiyorsanız şu anda herkes videoyu like atsın. Kanala abone olsun arkadaşlar. Hadi bakalım, küçük çocuğu kurtarmamı istiyorsanız çabucak arkadaşlar like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Aramıza katılın. Hadi bakalım, hepiniz videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Aramıza katılın. Şimdi bir dakika şöyle hop tamamdır. Şöyle bir geçelim bakalım. Tamam güzel. Ondan sonra şuraya çıktık ve şuradan da şuraya. Şuradan da şuraya. Güzel. Bir dakika arkadaşlar, bir izleyelim bakalım kaç kişiler. Evet arkadaşlar, aşağıda adamlar var. Yukarıda çocuk var arkadaşlar ve binanın içerisinde de adamlar var. Tamam. Direkt çocuğu kurtarmam lazım arkadaşlar benim. Bu çocuğu kurtaracağım ama dediğim gibi arkadaşlar bir like atalım ve kanala abone olun arkadaşlar. Aramıza katılın. Hadi bakalım, bir sürü arkadaşlar aletim var. Bunları falan da kullanacağım. Ulan var ya, siz bittiniz. Ben size bu kadar diyorum. İlk başta arkadaşlar aşağıdaki adamları geberteceğim. Ve arkadaşlar bu adamlardan intikamımızı güzel bir şekilde alacağız. Ulan var ya, siz bekleyin. Siz sadece bekleyin. Küçük çocuğu kaçırmak ne demek ya? Ne demek oğlum? Küçük çocuğu kaçırmışlar. Bekleyin oğlum, siz bekleyin. Arkadaşlar şimdi aşağıdaki adamlara bir güzel dersini verelim bakalım. Şöyle bir inelim. Evet. Aşağıda yaklaşık arkadaşlar iki tane adam var ve aşağı kattan arkadaşlar yukarıya bir çıkış yok. Yani kapıların hepsi kilitli. Ama arkadaşlar binanın yukarısına doğru tırmanırsak hem bu küçük çocuğu erkenden kurtarmış oluruz hem de arkadaşlar bütün kötü adamları da gebertmiş oluruz. Çok basit bir şekilde arkadaşlar planı uygulayacağız ve ondan sonra da arkadaşlar bütün kattaki adamları temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu bina yani şu anda kıyamet kopacak arkadaşlar bu binada ama ilk hedefimiz buradaki küçük çocuğu arkadaşlar güvenli bir şekilde kurtarmak olacak. Evet, bir sırtımıza arkadaşlar bir şeyi koyalım bakalım. Evet, ilk başta bir gidip konuşacağım. Gençler bir bakın. Hayırdır lan, sen kimsin? Bir adım atayım daha deme, seni döverim ha. Siz beni döver misiniz? Alın bakayım. Al lan şunu. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya, gel gel gel. Seni gebertiriz oğlum. Necati saldır lan. Aa, saldırın hadi bakalım. Saldırın saldırın saldırın. Sen de gel bakayım. Sen de gel. Hop şöyle güzel. Tamamdır. <laughs> Evet. İki tanesini öldürdük. Diğerlerine haber veremedik. Şimdi buraya bir tırmanmamız lazım. Hop şöyle. Hadi tırmanamıyor muyuz? Yok, tırmanamıyoruz. Dur bakayım. Nasıl tırmanacağız? Hop şöyle. Hadi oğlum, benim buraya tırmanmam lazım. Evet. Şöyle hadi bakalım. Hadi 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 ya hadi. Ha bir dakika. Hop şöyle hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Burada böyle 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 tırmanacağız. Şöyle hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şöyle. Hadi abi tırmanamıyorum ya. Tırman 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 tırman. Tamam güzel. Buradan tırmandık. Şimdi buradan nasıl tırmanacağız? Şöyle hop tamam. Abi yok, biz buraya tırmanamayız arkadaşlar. Durun bakalım. Şimdi mantıklı bir hareket etmem lazım. Buradaki adamları temizlemem için mantık lazım arkadaşlar. Şimdi bir dakika şöyle bir hemen alalım ve şuradan da şöyle gayet güzel. Şu anda ikinci kattayım.
Bir kat daha kaldı. Hop şöyle. Allah! Abi yeter ya. Arkadaşlar bir türlü tırmanamadım oraya. Oğlum çok zor da değil ya. Şöyle tamamdır. Güzel. Şuradan da şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi hop tamam güzel. Şimdi şöyle. Abi yok artık ya, kafayı yiyeceğim. Bir dakika abi. Şöyle ben bir çıkacağım ya. Ben bir çıkacağım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Abi valla yeter artık ha. Son bir kez daha deniyorum. Hadi bakalım artık arkadaşlar, kurtaramazsak binanın şeyinden çıkacağım. Şöyle abi yok artık ya. Bu nasıl merdiven? Hadi artık yapabilirim. Hadi bakalım şöyle hop tamamdır güzel. Şöyle arkadaşlar bakalım be. Adamlar nerede? Evet arkadaşlar çıktık. Çıktık çıktık çıktık. Evet şöyle bir maskemi çıkartayım, bir rahat bir nefes alayım. Tamam arkadaşlar şimdi hepsini halledeceğiz, tamam mı? Ama birazcık dikkatli olmamız lazım. Çünkü her tarafımız adam kaynıyor arkadaşlar. Şöyle bir hemen şöyle bir sabah olsun. Tamam şşt, küçük çocuk seni kurtaracağım. Abi dikkatli ol, dikkatli ol. Adamlar seni görecek. Şşt, tamam tamam tamam. Maskemi takayım. Lan sen kimsin lan, sen kimsin? Bekle, sana kim olduğumu göstereceğim. Hadi bakalım kılıçları çıkartma zamanı. Hop tamam. Güzel. Kılıçlar çıksın. Güzel. Tamamdır. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gelin bakayım bu tarafa. Gelin gelin gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz hepiniz hepiniz. Şöyle bir dakika, aşağı düşüremezsiniz beni. Aşağı düşmem. Şöyle tamamdır. Güzel. Hop tamam. Güzel. Bakayım. Başka adam var mı? Başka başka başka. <gasps> Hayır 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 hayır. Bir dakika, aşağı düşüyordum az kalsın. Oğlum bir daha aşağı düşmek istemiyorum. Başka adam var mı ya harbiden? Başka adam olması lazım ama düşmüş olabilir aşağı. Her neyse. Hadi bakalım küçük çocuk, seni kurtaracağım. Tamam ama abi adamlar bitmedi. Daha içeride adamlar var. Tamam tamam tamam. İlk başta o zaman onları öldüreyim. Hop şöyle bir saniye. Tamamdır. Şöyle in bakayım aşağı hadi. Şöyle o aşağıda da biri var. Gel lan bu tarafa gel. Oha elimle tek attım. Şimdi bir dakika, buradan girmeyeceğiz. Aha buradan gireceğiz. Lan sen kimsin? Kim olduğumu sana gelin göstereyim istiyorsan. Şöyle hop tamamdır güzel. Bir tanesi öldü ve bir tanesine ninja vuruşu. Ninja vuruşu. Ninja vuruşu. Ve adam da kayboldu. Güzel. Şimdi arkadaşlar binaya sızdık. Lan geber lan geber. Ulan var ya arkadaşlar şöyle bir kapıyı açayım bakayım. Kapıdan illa birileri gelecek. Hadi gel gel gel. Şöyle çı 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 arkadaşlar. Şöyle çı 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 arkadaşlar hepsini gebertiyorum. Hepsini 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 gebertiyorum. Gel bakayım sen de. Gel gel gel. Şöyle arkadaşlar hepsini bir gebertelim. Tamam sen de geber. Sen de. Hop çat. Güzel. Başka var mı? Başka adam var mı? Şöyle gel bakalım. Gel. Gel gel. Arkadaşlar şöyle ninja yıldızlarıyla öldürdüm. Ondan sonra buralarda da adamlar var. Gel lan sen de. Tamam. Buralarda da adam var mı? Yok. Arkadaşlar tamam. Buraya zaten girmiştik. O zaman artık aşağı kata inme zamanı ha.
Gel bakalım. Aşağı kata ineceğim ama aşağı kata nereden ineceğim? Buradan mı ineceğim? Harbiden arkadaşlar buradan gidiyor bir yerlere ama nereye gidiyor anlamadım. Bir dakika. Hop şöyle gidelim bakalım. Hop arkadaşlar hadi bakalım. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Aa ben ne oldu lan, ben görmezim. Ha görmez değilmişim. Bir an görünmez oldum da her neyse. Evet bir yere geldik ama ben hala anlamadım. Bir dakika şöyle bir gidelim bakalım. Aha dur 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 dur. Dur gel bakayım. Gel. Kapıdan geçtiğin anda ölürsün. Evet yanlış kapıyı seçersen ölürsün. Şöyle bakalım be. Başka adam var mı? Başka adam yok. Evet bu binadayız arkadaşlar. Doğru bina. Hala kaybetmedik izi. Demek ki doğru yerdeyiz. Gel bakayım sen de. Gel. Acaba bunun sonu nereye ulaşıyor arkadaşlar? Yorumlarda bu arada Deadpool yazan herkese de kalp atacağım. Söyledim bilmiyorum. Şöyle hop bir dakika gel. Gel. Lan oğlum dur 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 dur. Sen de gel bakayım. Şöyle hop tamamdır. İlk kim ölmek ister? Tamamdır. Kim milyoner olmak ister arkadaşlar? Şöyle bakalım be. Hop tamam güzel. Bir dakika ha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben o zaman artık silahımı çıkartıyorum. Silahımı çıkarttım arkadaşlar. Silahımı çıkarttım. Var mı ölmek isteyen? Var mı? Gelsin bakayım ölmek isteyen. Şöyle tamamdır. Güzel. Hop tamam. Abi. Lan oğlum ne yaptım? Bir şeyler yaptım ama patlattım binayı. Benim böyle bir özelliğim var mıymış? Evet. Deadpool size cehennemi yaşatmaya geldi. Şöyle tamamdır. Güzel. Tamam. Hadi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şarkıyı da duyuyorsunuz. Şöyle tamam. Bunu nasıl ateşleyeceğiz acaba? Tamam. Gel bakayım. Gel gel. Hop bir tane. Oha oğlum ben ne yapıyorum öyle? Ben ne yapıyorum böyle? Valla bir şeyler yapıyorum ama anlamadım. Şöyle hop abi ben bir şeyler yapıyorum. Yapma lan şunu artık. Nasıl ateş edeceğim ya ben bu silahlarla? Ha şöyle olabilir. Yok şöyle mi acaba? Yok bir şekilde ateş ediyorum ama anlamadım. Bir şekilde ateş ettiğimi anladım ama onu anlamadım. Neyse arkadaşlar küçük çocuğu da kurtardık. Hepsini kurtardık. Şimdi şu iğneyi ateş etmekte sıra. Ateş edeceğim arkadaşlar, çıkmayın. Şöyle oha ne oluyor? Ne oldu lan, bayağı yavaşladım. Bir dakika. Hadi oğlum. Hadi arkadaşlar mermilerimi dolduruyorum. Hadi bakalım şöyle tamamdır. Hadi. Hadi lan ateş et. Yok ateş etmiyor. Vallahi ateş etmiyor. Şöyle abim niye ateş etmiyor ya bu? Bir dakika, yok ateş etmiyor vallahi. Her neyse. Arkadaşlar o zaman şöyle buna da basınca ultra moda geçiyor. Tamam da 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 dalıyoruz. Oğlum binayı da bayağı yok ettim ya. Her neyse o zaman arkadaşlar bu arada bu modun ismini de hemen söylüyorum. Şöyle bir size de modun ismini göstereyim. Deadpool yazayım. Arkadaşlar modun ismi Bir Legends. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu arada bir sonraki hangi karakter olsun? Hangi fakir vs hangi zengin olsun? Onu da söyleyin arkadaşlar. Bakın mesela bu da Flash. Flash'ı da yapabilirim. Şöyle Flash görüyorsunuz. F'ye bastım. İyice hızlanıyor. İyice hızlanıyor arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Güzel. Şuradan da şöyle ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Şuradan da biraz daha hızlanalım. Ve boom. Çok iyi ya. Bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle hop şuradan da bir hız alalım bakalım. Abi bayağı iyi ya. Neyse arkadaşlar o zaman şöyle başka hangi karakterler var ona da bakalım be. Abi bir saniyede dünyayı turluyorum lan.
Vallahi bir saniyede dünyayı turluyorum ben. Şöyle hop tamamdır. Geri dönelim arkadaşlar. Bunu yapmamız bir saniye alıyor ve tam hızımda değilim şu anda. Şöyle aynen şu an tam hızıma geçtim. Zamanı falan da yavaşlatabiliyoruz arkadaşlar. O zaman sağda bir tane video var arkadaşlar. Şu anda solda bir tane video çıktı. Şu anda. Tıklayın arkadaşlar. Sağda bir tane video var. Hadi bakalım soldan kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sağda da videoyu izleyin. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Hadi bakın arkadaşlar. Soldaki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.